Hüseyin Toka geliyor yarışmacı olarak. Merhaba Hüseyin, buyurun. Hoş geldiniz Hüseyin Toka.
Hoş bulduk.
Nereden geldiniz?
Aslen Aydınlıyım ama Ankara'dan katılıyorum yarışmaya. Okulumdan dolayı Ankara'da yaşıyorum.
Hangi okulda?
Bilkent Üniversitesi.
Hangi bölüm?
Bankacılık ve finans okuyorum.
Peki kiminle geldiniz yarışmaya?
Arkadaşlarımla geldim okuldan.
Bankacılık ve finansda okuyan arkadaşlar.
Evet, aynı bölümdeyiz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Teker teker tanıyalım sizleri.
Ben İlhan Bayar, Bilkent Üniversitesi Bankacılık Finans Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Biraz tempo yapalım, buyurun.
Merhaba, ismim Erman Yağız Ali Beyoğlu. Yine aynı şekilde bankacılık ve finans öğrencisiyim.
Ankara'dan geldiniz. Neyle geldiniz ya böyle cümbür cemaat?
Ankara'dan geldim. Beraber otobüsle geldik.
Otobüsle siz, isminiz?
Ben Levent Ayten. Ben Hüseyin'in liseden arkadaşıyım.
Böyle ara, aranızda karar verip Hüseyin'i mi gönderdiniz yarışmaya? En iyi o mu biliyor?
Öyle, evet.
Öyle mi?
Gayet zekidir kendisi.
Böyle duyuyorum bazen böyle grup halinde seyrediyoruz bizim yarışma. Siz de böyle grup halinde mi seyrediyorsunuz?
Evet, takip ediyoruz tabii ki.
Şu doğru, bu yanlış, bu doğru. Ha sen bilemedin, ben bildim diye. Peki, inşallah arkadaşlarınızı mahcup etmezsiniz Hüseyin.
Umarım.
Yarışmanın kurallarını biliyorsunuz değil mi?
Evet, biliyorum.
Yarışma başlıyor değerli seyirciler. Birinci soru. Tavuk, kaz, ördek, hindi ne tür hayvanlardır? A. Kümes hayvanı. B. Av hayvanı. C. Kürk hayvanı. D. Yük hayvanı.
A. Kümes hayvanı, son kararım.
İkinci soru. Bir ailede hangi ikisi kardeştir? A. Hala teyze. B. Teyze dayı. C. Amca dayı. D. Elti görümce.
B. Teyze dayı, son kararım.
Üçüncü soru. Seyircilerin tribünde bir dalga görüntüsü verecek biçimde gruplar halinde yaptıkları harekete ne ad verilir? A. Timsah yürüyüşü. B. Yengeç dansı. C. Meksika dalgası. D. Deniz dalgası.
C. Meksika dalgası, son kararım.
Bir, er, bir erkek için belki en basit sorulardan biri futbol.
Futbola meraklı bir erkek için.
Tabii ki.
Ha, burada hemen akla şu soru geliyor. Futbola meraklı olmayan bir erkek var mı? Var, benim bir iki arkadaşım var.
Çok azınlık Türkiye'de.
Evet, dördüncü soru. Kuşburnu meyvesi ne renktir? A. Kırmızı, B. Sarı, C. Yeşil, D. Mor. Hiç gördünüz mü meyveyi?
Gördüm çoğu yerde ama meyve sularının üstünde gördüm genelde. Canlı olarak görmedim.
Çayını içtiniz mi? Kuşburnu çayı.
Çayını içtim tabii.
O ne renk? Hadi buyurun. otuz saniye.
A kırmızı son kararım.
Yeşille. Yeşil kırmızı arasında mı tereddüt ettiniz yoksa mor kırmızı?
Morda kaldım, tereddüt ettim.
Morda değil mi? Ben de biliyorum ama bende biraz daltonizm var herhalde. Mor mu kırmızı mı gözümün önüne getiremedim.
Aynen öyle.
Daltonizm ne? Hadi buyurun bir soru daha.
Daltonist.
Böyle bir soru gelse ne derdi? Daltonizm ne?
Görme bozukluğu sanırım.
Evet, renk körlüğü.
Renk körlüğü.
Hmm.
<laughs>
Beşinci soru. Bir kedi gördüm sanki repliği, cümlesi hangi çizgi karaktere aittir? A. Jerry, B. Tweety, C. Garfield, D. Sünger Bob.
B. Tweet'i son kararım.
Maşallah. Benim hemen eleneceğim bir soru daha çıktı karşıma. Altıncı sorudayız. Değeri yedi bin beş yüz lira. Bu arada vurgulayayım, hakikaten çok çok güzel yarışıyor Hüseyin Toka. Ve de ramak kaldı yedi bin barajını geçmesine. Gürültü yapmak, çevreyi kirletmek, dilencilik yapmak gibi davranışları sadece para cezası ile cezalandıran kanun hangisidir? A. Medeni Kanun, B. Borçlar Kanunu, C. Alacaklar Kanunu, D. Kabahatler Kanunu.
D. Kabahatler Kanunu son kararım.
Oradan da koro halinde Kabahatler Kanunu cevabı geldi mi?
Herhalde konunuzla çok ilgili değil mi okuduğunuz bölümle ilgili?
Şu an değil. Ee, konumla ilgili ayrıca benim kabahatler kanundan dolayı bir cezam var. O yüzden yatkınım o konuya.
O yüzden. Cezanın da hayırlısı. Hani demek ki hayırlı oluyor bazen cezalar.
Aynen.
Kritik bir yerdeyiz. yedinci soruda on beş bin lira ödülü var. Bu soruya doğru cevabı verirseniz on beş bin lira her halükarda sizin olacak, hem de üç jokerle birlikte ve de o jokere eklenecek bir dördüncü jokerle. Çift cevap jokeriyle.
İki cevap hakkı.
Soru sesli soru ve dinliyoruz soruyu.
Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır,
Biliyorsunuz galiba.
Tabii.
yiyemezsin demedim mi?
Evet, heyecanı kalmadı, ben biliyorum diyor çünkü. Dinlemekte olduğunuz ilahiyi hangi rock müzisyeni seslendirmektedir? A. Emre Aydın, B. Hayko Cepkin, D. Harun Tekin, C. Harun Tekin, D. Teoman.
B. Hayko Cepkin son kararım.
E buyurun bakalım, ilk defa oluyor bu. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Hayır, barajı geçip on beş bin lira kazanan ilk defa olmuyor tabii ama yani ben bu dönem yarışmayı sunduğumdan beri üç jokerle beraber ve bir dördüncü joker eklenerek yarışmaya devam etme şansı ilk defa oluyor.
Jokerleriyle.
Çünkü beş soru var, dört de jokeriniz var bir milyona.
Bakalım. Umarım.
Biraz heyecan verici bir şey gibi sanki.
Heyecan verici ama şey şanslıydım. Sorular hep bildiğim konulardan geldi. O yüzden.
Ne kadar hedefiniz vardı yarışmaya gelirken?
Hedefim altmış bin liraydı yarışmadan önce. Şu an gidişata göre daha da yükseltebilirim umarım.
altmış bin lirayı garanti ettiğiniz gibi sanki, değil mi?
Umarım.
Geliyor sekizinci soru. Değeri otuz bin lira sevgili seyirciler. Geceleri denizde bir geminin fenerini hangi renklerde görseniz gemi üzerinize doğru geliyor demektir? A. Sarı beyaz, B. Kırmızı mavi, C. Yeşil mavi, D. Yeşil kırmızı.
Bu soru hiç bilmediğim bir yerden geldi şu an. O yüzden yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor yarışmacı. İki yanlış cevap seçeneği çıkıyor sevgili seyirciler.
Kırmızı, mavi ve yeşil, kırmızı seçenekleri kaldı geriye.
Aslında dün gece yanında kaldığım arkadaşım gemide çalışıyor, kaptan. Keşke biraz sohbet etseydik.
Keşke telefon jokerini kullansaydınız. Ama şu anda otuz bin liranız garanti sanki, değil mi?
Şu an tribünde kendisi.
Çift cevap jokerini kullanırsanız evet.
Çift cevap jokerimi kullanmak istiyorum.
Çift cevap jokerini kullanıyor yarışmacımız ve
Kırmızı mavi.
kırmızı mavi
Beş.
yanlışmış. otuz bin liranız var. Dokuzuncu soru bakalım nasıl bir soru. Değeri altmış bin lira. Hoşaf ve kompost arasındaki fark hazırlandıkları meyvenin hangi özelliğinden kaynaklanır? A. Çekirdekli veya çekirdeksiz olması. B. Kış veya yaz meyvesi olması. C. Yaş veya kuru olması. D. Şekerli ya da şekersiz olması.
Gerçekten yine ters köşe bir soru geldi benim için. Mutfak kültürüm neredeyse hiç yok.
Bildiğimiz hoşaf yani. altmış bin lira kazanacaksınız.
Bilseydim annemi verirdim jokerler arasında. Numarasını verirdim ama tabii. Hmm, seyirciye sormak istiyorum, joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Seyirci joker isabetli bir joker çünkü burada hanımlar da çok miktarda var. Hoşaf ve kompost arasındaki fark hazırlandıkları meyvenin hangi özelliğinden kaynaklanır? Çekirdekli veya çekirdeksiz olması, B. Kış veya yaz meyvesi olması, C. Yaş veya kuru olması, D. Şekerli veya şekersiz olması. Süre on saniye. yüzde on, yüzde yirmi dört B, yüzde kırk yedi C, D de yüzde on sekiz, on dokuz.
Hmm.
otuz bin liranız var, aklınızdan çıkarmayın. Yani bu ödül on beş bin liraya düşebilir. Bu risk de var, hatırlatayım.
Telefon joker hakkımı da kullanmak istiyorum.
Son jokeriniz.
Evet.
Telefon joker hakkını kullanıyor. Hüseyin Toka ve biz de jokerleri tanıyoruz. Muhammed Alen Çelikkaya, Mehmet Nihat Solakoğlu, Çağlar Satır.
Muhammed Alen Çelikkaya'yı aramak istiyorum.
Muhammed Alen Çelikkaya'yı arıyoruz. Alen, yanlış okumadım değil mi?
Alen, evet.
Bizim stüdyo şefi de Alen. Alen. Ermeni misin? Rum mu? Ermenilerin ismi Alen. Benim çok Ermeni arkadaşım var ama Alen'i ilk defa duyuyorum.
Evet, Muhammed Alen Çetinkaya. Çok güzel. Muhammed ve Alen yan yana.
Evet, yan yana gelmesi çok...
Alo.
Alo.
Muhammed Alen merhaba.
Buyurun. Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim efendim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ben deyim çok şükür. Evet, yarışmadayız biliyorsunuz Alen.
Evet evet haberini almıştım, evet.
Hüseyin Toka şahane yarışıyordu. Ama şu anda ne yazık ki son jokerini kullanıyor. Ödülü de otuz bin lira. Bu otuz bin lira altmış bin liraya çıkacak eğer siz ona doğru seçeneği söylerseniz.
Oo, harika.
Hazır mısınız Alen?
Hazırım, hazırım.
Peki soru geliyor. Süreniz otuz saniye. Kolay gelsin. Buyurun.
Hoşaf ve komposto arasındaki fark hazırlandıkları meyvenin hangi özelliğinden kaynaklanır? A. Çekirdekli...
Hoşafla, kom
Hoşaf ve komposto, evet. A.
hoşla, hoşafla komposto arasındaki fark hazırlandıkları meyvenin hangi özelliğinden ötürü kaynaklanır?
Çekir... Evet. A. Çekirdekli veya çekirdeksiz olması. B. Kış veya yaz meyvesi olması. C. Yaş veya kuru olması. D. Şekerli veya şekersiz olması.
Aa, ben e, emin değilim. Çekirdekli ya da çekirdeksiz olduğunu düşünüyorum ama kesinlikle emin değilim. Onu söyleyeyim sana.
Farkındayım. Evet, şu an ikilemde kaldım iyice. Seyircilerin verdiği bir cevap var ortada. Seyircilerin
Seyirciyle Alen'inki tutmadı birbirini değil mi?
tutmadı. Ya Ali'ninkinin doğru olduğunu çok sanmıyorum. Çok çok farklı değil o da.
Salladı mı diyorsun? Amiyane.
<laughs> Ben benle arasında çok fark yok bu konuda.
otuz bin liranız var Hüseyin Toka.
otuz bin liram var ve altmış bin lira kazanma şansım var.
Kazanma şansınız var. Bir de otuz bin liranın on beş bin liraya düşme riski var.
Tabii ki.
Yani buyurun, bir seçeneğiniz var yani.
Cevap vermek istiyorum ben.
Buyurun.
C, yaş veya kuru olması son karar.
Seyircinin seçeneği bu.
Evet, seyirciye güvendim. Umarım mahcup olmam. Ben de alkışlıyorum şu anda.
Evet, böyle bir seyircimiz var işte. Ama sizin de düşünceniz doğruydu. Ailene güvenmiyorum, seyirciye güveniyorum diye. Ailen de mutlu olacak ama bundan.
Tabii ki.
Neticede herhalde şimdi bakmıştır, doğrusunu öğrenmiştir, eyvah kaybetti diye düşünüyordur ama siz altmış bin liraya, en az altmış bin lirayla ailenin yanına varacaksınız. Bakalım yüz yirmi beş bin lirayla varabilecek misiniz?
Ben söylemeyeceğim tabii. Onun söylediği şıkkı söylediğimi söyleyeceğim ve kaybettiğimi söyleyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Ne yapar acaba? Çok emin değilim dedi ama. Bence mazereti de o.
Uyardı tabii ama.
Yani ben çok emin değilim demiştim. Keşke söylemeseydin. Hüseyin diyecektir. Evet, sıradaki soru onuncu soru ve değeri yüz yirmi beş bin lira.
Evet, alene şunu söyleyeceksiniz herhalde. altmış bin lirayı kazandım ve yarışmaya da devam edecektim ama o mahut ses çaldı. Bu yüzden mecbursunuz, aleni göreceksiniz nasılsa.
Bak. Tabii ki.
Peki Hüseyin Toka, altmış bin liranız var. Yarışmaya da devam edeceğiz sizinle. Geçen haftadan bir yarışmacımız var. altmış bin lira ödül kazanmıştı ve yüz yirmi beş bin lira değerindeki soru sorulmak üzereyken de programımız bitmişti. Şimdi oradan, yani Hüseyin Toka'nın yüz yirmi beş bin liralık sorusuyla yarışmaya devam ediyoruz. Hüseyin Toka geliyor. Hoş geldiniz, buyurun. Evet, nasılsınız görmeyeli?
İyiyim, çok şükür.
Biraz daha mı iyisiniz?
Yani daha iyiyim artık.
Çünkü en azından altmış bin liranız var.
Yani.
Daha önce yarışmaya geldiğinizde cebinize hiç
Aynen. Büyük bir artı var şu an.
harçlığınız vardı da yani <laughs> altmış bin liranız yoktu demek istiyorum.
Yani.
Ee, iyi bir duygu olsa gerek.
Yani harika bir duygu bir öğrenci için.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz bu parayla?
Bu parayla ne yapmayı düşünüyorum? Ya birkaç seyahat planım var tabii. Ama tipik Türk mantığıyla hareket edip yani sağa sola da yatırabilirim. Gayrimenkul vesaire.
Tipik Türk mantığı mı?
Ya genelde para bulununca yatırım yapılır.
Yok canım, bütün dünyanın mantığı öyle. Paralarını bu tarz yatırıma verenlerin başında Japon hanımları geliyormuş duyduğuma göre. Türk, Japon mantığı olmaya daha yakın yani sizin bu cümleniz. Neyse, Hüseyin Toka, hazır mısınız?
Hazır.
Yarışma başlıyor değerli seyircilerimiz. Kuralları biliyorsunuz bir önceki yarışmadan. Evet, değerli seyirciler, Hüseyin Toka için onuncu soru geliyor. Sorunun değeri tam yüz yirmi beş bin lira. Kelime anlamı birlikte içki içmek olan birçok uzmanın konuşmasıyla gerçekleşen toplantıya ne ad verilir? O anlam nedir? Sempozum A, B, kongre, C, konferans, D, prolonge, herhalde Fransızca.
Hı, Fransızca. Hmm. Aslında kelimeler birbirine yakın çoğu anlamsal olarak. Kongre olduğunu sanmıyorum. Kongre çok geniş bir anlamı var. Konferans ya da prolonje yakın gelenler ama evet ben çekilmek istiyorum. Genel. Şansımı zorlamamaktan yanayım.
Peki, emin misiniz?
Eminim son karar.
Son kararınız mı?
Son karar.
Şansınızı denemiş olsaydınız
D şıkkı prolonje diyecektim.
D prolonje derdiniz.
Ve sempozum çıktı.
Yanılırdınız. Sempozum. Evet değerli seyircilerimiz, kelime anlamı birlikte çok içmek olan birçok uzmanın konuşmasıyla, katılmasıyla gerçekleşen toplantı meğerse sempozyummuş.
Haberim olmayan şık.
Bence bu yüz yirmi beş bin liradan daha değerli bir bilgi.
Aynen öyle.
Sempozum deyip duruyoruz da kelime anlamının ne olduğunu bilmiyoruz. Peki Hüseyin Toka, teşekkür ederim. altmış bin lira kazandınız. Güle güle kullanın. Buyurun.